Beyler bayanlar, videoma hoş geldiniz. Şimdi güzel bir yol bulduk. Geçenki videomda olduğu gibi bugün de bir yol bulduk. Adamları da arkamızda bıraktık. Bu yolda biraz eğleneceğiz. Reddit'te gördüm bu yolu. Güzel diyorlar. Bakalım. Vallahi güzel görünüyor, yalan yok. Derken bir tane trafik ışığıyla karşılaştık bile yani. Özür diliyor adam, görüyor musun? Oh, yol kötü. Beyler yol çok iyiymiş ya. Oh, ama bir şey yok, bir şey, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey
Yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey
yok, bir şey. <laughs> Avradını sik.
Wow. İşte bu beklenmedikti. Ama iyiyiz. Bir şeyimiz yok. Motorda da bir şey yok. Vallahi. <laughs> Lan motoru da yeni yıkadıydık lan. Hiçbir şey yok böyle. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
<laughs> Kaza yapınca erkekler. Ha, bir tane de ayakkabı yok. Ayakkabı nerede? Ha burada. <laughs> Çoraba atak bari amına koyayım. Şimdi motora bakma zamanı. Bir şey olmuş mu? Motorda abi şuraya sadece şey dolmuş. Başka da bir şey yok. Şura kırılmış. Değişiriz. Şuralar çizilmiş. No problem. Ama şeyi kaçırdık işte. Bakışı kaçırınca böyle oluyor. Ne yapacaksın? Ama yolun ortasında mıyız? <laughs> Oğlum daha çekiyor mu lan? Ay senin canını yiyeyim o zaman. <laughs> Güzel. Şimdi daha devam edeceğiz. Daha dur. Daha bitmedi dur. Benim hatam. Sıkıntı yok beyler. İyiyiz ya. Olur. Böyle şeyler oluyor arada. Çok şey yapmamak lazım. Acaba ga- ga- kaza yaparken ne dedim amına koyayım, onu çok merak ediyorum. İyiyiz iyi. Üstüm başım kirlendi amına koyayım ya. Kapat tekrar şunu. Devam amına koyayım. Sıkıntı var mı diye bir kontrol ediyorum. Hiçbir sıkıntı yok beyler. Devam.
Görüşü kaçırmayın beyler. Sürekli yolun sonuna, yolun sonuna. Kaçırdığımı böyle kaza yapıyor sonra. Aynı yerde yine düşüyormuşum. Ya neyi düşüyor zaman motoru şimdi? Aa, düşüyor amına koyayım. Düşe kalka öğreneceğiz beyler. Yap, süremiyoruz motoru, ne bak. Şuradan uçsam. Ama çok yavaş bir yolmuş burası da ya. Telefon burada. Oh. Orada düşmemin sebebi tamamen ön freni kullanmamam beyler. Ön fren çok önemli.
Burada tek kaybımız bir tane çorap oldu beyler. <laughs> Aa! Vallahi mutluyum. Yalan yok. Böyle bir kaza yaptığım için mutluyum abi. Daha kötüsü de olabilirdi, bildiğin çimenliğe atladık yani. Motorda hiçbir şey yok. Hani mı çizilmiş? Neyse, pastacıyla devam. Yanar. <laughs> Şurada bu okul var. Biraz yavaşlayalım. Yine telefona bakarken patlayak. Kazamızı yaptık. Kazanın üstüne virajları da patlattık yine. Kendimiz de patladık. Olsun. Motorumuzda çok bir şey yok. Cici. Ya üzüldüm mü üzüldüm. Yalan yok. Motorum sonuçta, anasını satayım. Motoruna kim bir şey olsun ister ki? Ama çok bir şey yok. Ucuz atlattık. Diğer videolarda görüşmek üzere beyler. Çok öpüyorum sizi. Aynamızı da, aynama da güle güle diyorum. Size de güle güle diyorum. Kendinize çok cici bakın. Öptüm, bye.